Selam gençler. Bugün kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. Bugün ona girdireyim dedim. Ben çünkü konuşmayı bilmiyorum. <laughs> Şimdi az kupa alsın. 42K yapmayı deneyeceğiz. Bu video bir 35-40 olabilir.
Yani
35-40 dakika arası olabilir. Sen şey al. Az kupa.
Leon alayım mı? Ay pardon.
Az bir şey.
Az kupa.
Az bir şey. Bekle. Biraz baz oynayabilir misin? Tamam, baz al. Ben de 280 tamam kupa. Finx aldım. Arkadaşlar 35-40 dakika arasında Finx'i bir 600-700 yaparız ya. Bugün facecam açmadım. Çünkü şey değil, gece gece açmadım yani. Yarın da video gelir. Bunlar da iyi oyuncular geldi. Neyse abla.
Aa, trick shot atıyordum ya.
Ben atarım. Ben atarım buradan. Yok, atamadım.
Oğlum trick shot atsaydın ya.
Nasıl atayım oğlum?
Atlıyordu. Oy. Üçünü de dondurdum ha.
Şöyle at şunu.
Helal.
Hoppa, 2025 vurdum. O öldü, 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 öldü. Gale öldü. Tamam, iyi temizleyerek gidiyoruz. Temizleyerek gidiyoruz. Ama bize gol lazım. Trick shot deme, trick shot deneme, trick shot deneme. Ulti at, ulti at. Ulti at.
Lan.
Kanka trambolini bas.
Vurdum ya baya. Hayır, yemeyin o golü.
Tamam, yemedim.
Helal.
Tamam, ben vermem o topu.
Yapma ya.
Vermem, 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 vermem.
Öl.
Allah, yedik ya.
Yapma.
Neyse, bir dakika var ya. Belki atarız adamları öldürürsek. Neyse. Hayır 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 hayır, gol yedik. Savaş topu giremiyoruz galiba. Biz bir çift girelim. Çift iyidir. Sen şey alsana. Baskal. Baskal çift aç.
Ne alayım?
Baskal çift aç.
Bas.
Baskal çift aç.
Açtım çift.
Tamam. Aa, Oli'yi alabilirsin. Oli. Oli hiç oynamamıştım. Oli'yi alabilirsin. Tamam.
Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Dün attım sadece. Düzenli video gelir yani. Bir de hafta içi okul olduğu için fazla video atamıyorum. Zaten sınav.
Nasıl bir karakter? İlk defa oynuyorum bunu.
Kanka şey ultisi ne oluyor biliyor musun? Adamın üstüne gidiyor böyle. Bir menzili var. Benim şeyi kadar. Benim vuruş kadar. Gidiyor. Böyle şeyler çıkıyor. Böyle müzik şeyler çıkıyor. Onlar bitince adamı sersemletiyor.
Oy.
Şey böyle kafasını karıştırdı. Böyle adama vurabiliyor istediği kadar.
Oy onun.
Aksesuarı da atlıyor adamın adama atlıyorsun mesela. Bir de ne hatta şimdi? Şimdi o düştüğü yere adamı şey sersemletiyor.
Oy iyiymiş.
Bak ultisini deneme. Deneme. El Primo'dan kaçabilirsin ultisiyle.
Oy çok iyi, çok iyi, çok
Kanka öleceksin, öleceksin, öleceksin. Bu deneme maçıydı. Şimdi öğrendik.
iyi. <laughs>
Neyse -1 yedik. Açılmadı. Bu ne işe yarıyor? Finx temel saldırıda etkilen düşman savaşlarını doldurmasını 3 saniyede %30 düşürür. Arkadaşlar size tavsiyem aksesuar bunu alın. Kalkan alın. Zaten başka bir şey yaramıyor. Bunu size önermem. Bunu alın. Zaten en önemli şey bu. Eşyada şey alın. Vuruş alın. İnternet gitti. Bir iki dakika çözüp geliyorum. Geliyorum. Bağlandı şu an. Yarın hayvan gibi kasarız.
Seni bir 50K yaparız.
Yarın hatta kuzenimi 1K kuzenimi Crow'unu 1K bile yapabiliriz soygunda. Kaç dakika oldu?
1700 oluyor lan.
Kanka onu şey kaç kaç ulti aksesuar bas kaç.
Kasıyor kasıyor, yapma. Ya gelme gelme.
Ben ölebilirim.
Gelme.
Ben ölebilirim.
Oo, 18 canım var.
Kaçabildim mi bari? Aa bu beni sıkıştırdı. Ben ne yapacağım?
Ben sana doğru yardıma doğru geliyorum.
Ay öldüm ben. Aksesuar basamadım. Sen pus orada kanka. Aa, tamam. Niye dislike basıyorsun?
<laughs>
Kaç kaç.
Allah'a emanet.
Tamam. Aa, dur dur dur. O seni öldür. Kaç. Vur lan adama. Adama vur vur vur.
Ah ah.
Tamam öldü. Yük verdim sana.
Ah ah.
Ölmezsin ki, sen kaçarsın. Sen kaç bir yere pus. Sen kaç bir yere pus. Ay ben ne yapacağım? Bir şey yapamam. Sen kaç.
Hayvan gibi kaçtım ben.
En azından <laughs> kaçabiliyorsun.
Tutuyor, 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 tutuyor.
Beni şey Finx'le Belle sıkıştırdı. İkisi de 8 yük zaten. 12 yük olmuş.
Oha!
Biz ne yapalım oğlum?
Biz çok kötü şeyler olduk.
Aa, aksesuarı var. Zaman kullan. Aa vuramadı. Bir tane bile vuramadı. Aa oha oha. Ne yapıyorsun lan? Aa, ne yapıyorsun? Öl öl öl. Gururunla öl.
Ölmeyeceğim.
Git öl ya. Zaten yenildik.
Yenilmedik ulan.
Beni bekle belki. Belki bir şeyler.
Aynen kanka.
<laughs> Oğlum adamlar 13 yük yapmış. Tekrar oyna.
Yok.
Alttan üstten alttan üstten. Bunlar da yeni karaktere kasıyorum. Dünkü video çok iyi değil miydi? Söyleyin yorumlara. Saat kaç?
Botlar geldi.
Arkadaşlar belki sahura kadar kalır. Şarjım olmayabilir. Arada duraklatırım.
Tutuyor, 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 tutuyor.
Ne oldu? Ulti niye bastın? Kasayı şey yaptı. Hipnotize etti. Şey yükü.
Ya, dislike.
Tamam bir takım attık. Yani palyaço bas.
Smoke boy, smoke boy, smoke boy.
Onu öldürürsün, onu öldürürsün. Sen kendini korudu. Direkt ulti at açıldığında. Tamam.
Dın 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 dın.
Tamam öldürdü.
Burada.
Öldürürsün onu değil mi? Aksın var. Dur dur öleceğiz öleceğiz, sen kaç.
Bye bye. Bye bye.
Here we go, here we go, here we go.
Öl bakayım.
<laughs>
Dislike.
Baby shark dıt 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 dıt. Neyse iyi kasıyoruz.
Tekrar oyna.
Tekrar oynayalım. Tahminim 500-600 yaparız.
Arkadaşlar abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Yani beni yakın sürede 50 abone yaparsınız yani. Ya abone artışım var bayağı bir.
Gelme bana.
Kaçarsın sen. Kaçarsın.
Hüt yallah.
Seni bir alayım. Ne alması oğlum, öleceğim umarım.
Memme. Köpek kokuyor. Çok güzel o şarkı.
Ya, ben burada kalıyorum ama. Ay, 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 ben kaçtım. Sana yardım, sana yardım, sana yardım. Kaç, kaç, vur adamı.
Canı yok.
Aa, 5 yükü var.
Mal Ayşe.
<laughs>
<laughs> Mal Ayşe.
Sus lan.
<laughs>
Oha, Kenji'ye bak.
Oha. Allah.
Ne yaptı lan? 13 yük yapmış.
Abi ben Suri. Oha.
Ne yaptı oğlum bize?
6000 vurdu onun. Gelme bana.
Aa, kaçtım lan. Kaçtım.
Oh.
Aa, canını azalttım bayağı bir.
Oh.
Tamam sen kaç, sen kaç, sen kaç.
Ah, ah.
Ha, kaç, adamsın lan.
Gelme bana.
O Kenji öldü.
Oh canım odisi.
Tamam, B de öldü. Ölecek yani. Oli ile tamam.
Dal sen sağdan ben solum.
Dın dın dın. Ay Kenji kit geldi. Kenji de doğdu.
Bye bye. Oh.
Ulti harcadı. Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Tam ikinciyiz.
Öleceksin, ikinciyiz. Bekle, belki alırız. Yok be. Aksesuar bas. Bu aa, ulti patlasa var ya. Ulti şey olsa. Tekrar oyna. Seri kasıyoruz. Ben de bastım. Ha tamam, aynıyız. Ben de Raşit.
Tamam.
Tamam. Aa, şu kostüm çok iyi ya. Firavun Oli'ye. Beğenmedim kostüm şu. Şeyin kostümü ya. Rafs'ın kostümü ya. Oyunun sesini kıstım şey olmasın diye. İsterseniz açarım sonra menüye dönünce.
Oha 5 yük hangar oldu bunların.
Biz gel biz pusak. Gel biz pusak. Kaçıncı dakika? 12. dakika. Tamam.
Alın size dislike. <laughs>
Dur lan dur. Bir yarım saatte buluruz değil mi? Yarım saatte. 400-500 yaparız.
Tik var ya.
Tamam, ben biraz vurdum şöyle. Yok, vuramadım. Aa, tik var. Tik var.
Çok sıkıntı.
Tik. Tike vurdum biraz. Tik öldü galiba. Yok öyle. Ha, takım arkadaşıymış. Kaç kaç. O oha. Ne yaptın Baz?
Doktor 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 yeter lan yeter.
Ya bir şey yapma, bir şey yapma, bir şey.
Abo sıçtım ben.
Ben de öldüm. Oh. Neyse bir şey olmaz, tekrar öldüm.
Beni orada domalttılar.
<sighs> 17 kupa geldi.
Aga dişim ağrıyor.
Bir şey olmaz.
Ben dişimi fırçalayıp geliyorum.
Duraklatayım mı? Şimdi hazır versin. Stardust açıyor.
Açalım bakalım. Bu ne ama?
Hiçbir şey çıkmadı tabi.
Meme pipi koku yaran. <laughs> Ben sana yavrum taşak taşak. Of yerim of yerim 35,5 ayak. Of yerim of. Of yerim of of 30,5 yavrum. <laughs> Of yerim of of 30,5. O yok bu.
Siz buna bakmayın.
<laughs> Ben azgınım azgın.
Galiba otizmli.
Doğru.
<laughs> Doğru diyor.
<laughs>
Al sana yavrum. <laughs>
Seni de otizmli yaptı.
Goofy goofy.
O yüzden
Arkadaşlar, benimle oynamanız için ID'yi verebilirsiniz yorumlarda.
oha. Dislike.
Benimle oynamanız için ID verirsiniz. Ya isteyen versin, istemeyene ben bir şey diyemem. Yani kupa kasarız.
İstemeyen benim yaprağımı yesin.
Kupa kasarız. Ben pusuyorum bu arada.
Phoenix geliyor.
Finx o, Finx ne? Phoenix amına.
<laughs> Opsiyonel. Aferin of of 35,5 ayı. Aferin of of 35,5 ayı.
Onunu öldüm. <laughs> Kaç kaç.
Pu pu pu.
Öldüm kaç.
Pu.
Meeple alabilirsin sen istesen.
35,5 ay yok ay. Simo bu.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar belki yarın mahalle maçı videosu gelir.
Benim öyle videolarım vardır yani.
Puh amına ke.
Arkadaşlar o videolar 2 ay önce atılmış olabilir ama o videolar normalde 2021-2022'de çekildi yani. O videolar eskiden gizliydi. Mesela maç böyle falan.
Bakın şu Tara beni öldürecek, yardım.
Kaç kaç, o seni öldüremez, kaçarsın. İki takım kalsın.
Aa 27.
Tamam, iki takım. Tamam alırız belki. Alırız alırız. Alırız. Alırız, aldık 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 aldık.
Of yerim of of 35,5 ay yiyor.
Uy! Tekrar oyna. En çok iyileşme almışsın.
Ah ah ah.
Oh. Sus lan. En kötü kostüm.
Mehmet pipi kuki yara gazı yavru taşek taşek of yerim of yerim of 35,5 yara.
Oğlum telif yiyiz lan.
Herkes böyle küfür ederek video çekiyor.
Sen Testo Taylan değilsin. <laughs> Ay ay.
Ben Messi'yim. Ananı arıyorum. Oy lan.
Tamam gel. Şu
Kol senin ananı yerden yere vurayım.
sus lan oğlum. Küfürlü video no. Küfürsüz video yes.
Of yerim of yerim 35,5 ayı. Max öldü. TMSB.
Arkadaşlar TikTok bağımlısı olduğu için böyle şarkılar bilir.
Instagram'da artık. Aron yaparo paparo. Pepe ölmüş Pepe.
Pepe öldü.
Pepe ölmüş.
Pepe oralet istemiyor artık.
<laughs>
Pepe. Bak bana oralet al.
Yallah papa. Of yerim of yerim 35,5 ayı.
Arkadaşlar şikayet etmeyin. Çünkü bu böyle. Bunlar video çektiğimde.
Ulan! Bağırma lan belet işini.
Arkadaş çift hesaplaşmada finx ne alaka?
Burak.
Onu da bilmiyorum.
Burası son durak. 1. Kötülere gir. 2 2 2 6 pastacı arabı 7 7 ay pardon 7 pastacı aramı 7 6 yarram sana kahvaltı.
2 6 pastacı. <laughs> Kaplı. Oğlum sus lan.
<laughs> 1 kötülere gir.
Oo 321 yaptık. Seninkini de 311 yaptık. Ya oğlum ya. Oğlum küfür etme ya. Tekrar kayıt alıyorum ha.
Burak, burası son durak. Cem, sivil Cem. Ümit, götünde patlasın dinamit. Murat, koyumda turat. Cem, sivil Cem.
Ümit.
Barış, yaprağımla yarış. <laughs>
Sus lan.
Yusuf, Yusuf, Yusuf. <laughs> Aa! Messi Baba Piro fake dın dın dın.
Ay sıçtım ben, sıçtım.
Aferin, aferin. 35,5.
Kes lan sesini, sus lan, sus lan.
Makas yok ki.
Sekim kadar boyu, türlü türlü huyu.
<laughs>
<laughs> Ne? Sekim kadar boyu, türlü türlü huyu.
Nani?
<laughs>
Nani? Puh amına ke.
Amına ki pompa ki.
Sigma sigma bu sigma bu.
Den den den. Toksik ekip. Toksiklik.
Oo!
Her yere toksiklik yaparız. Yanlışlıkla ulti bastım. Ay, oha 7000 vurdu.
Ananın
<laughs> Benim canım zaten 7000 oldu.
<laughs> Anasını.
<laughs> Tekrar oyna. Kuzenim telefonun anakartını söktü.
<laughs>
<laughs>
Telefonun ekranı çıkık zaten.
Ekranı çıktı. Yerine bir tane iple kaldı. <laughs> Bir tane kablo var. O koparsa sıçtı. Dua ediyor onun kopmaması için.
<laughs>
Çünkü bütün PUBG hesapları o telefonda.
Annem arıyor. Abim ağzımı belli. Gel oğlum gel. Agu bu ananı arıyorum ya da gelme. Gelme. Oğlum vurma lan.
Neden vuruyorsun? YBJ mi lazım? Yorumlara yazın.
Ben.
Kaplumbağa ben.
Allah'a emanet.
Aa oğlum ne olmuş?
Tot sigma sigma bu ana. Aa öldü. <laughs> Yük alırsın beni.
Otizm.
<laughs> Otizm belirtileri.
Otizmle eşek.
Kaç dakika olmuş? 21 dakika. Benim ama. Bundan aşağı dinozor taşı.
Seninden aşağı dinozor taşı.
<laughs>
Götümü siken yok mu?
Ne diyorsun lan?
Of yerim of of 35,5 ayı. Hayır. Eylül anneni yerden yere vur.
<laughs> Tekrar.
Finix abi.
Alabilirsin galiba. Yok alınmıyor.
9 elmas.
Çıktım kadar boyu.
Ah!
<laughs> Otizmde.
Sıkıldım ya. <laughs>
Sıçtı. Bekle. Bu bir şey yok. Bekle.
Oy Edgar'la 8 bit götten bir şeyler yaptı. Leon. Gel buraya.
Yük alıyorum. Cam geldi. Ha!
Aa! Tamam yendik.
9 yüküm lan. Bana karışan gay.
Şöyle.
Ne yapıyorsun o zaman siz?
Lan!
Hayır!
Ay.
Hayır, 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 öyle şey yok. <gasps> Oğlum!
Aa! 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 Abi ben Suri, Afgan. Orospu çocuğu.